Kahraman Sarıçiçek, Berberler ve Kuaförler Odası seçimlerinde başkanlığa aday olduğunu açıkladı.
Kahraman Sarıçiçek, iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında yapılacak olan Elazığ Berberler Kuaförler Odası seçimlerinde başkan adayı olduğunu açıkladı. Kahraman Sarıçiçek başkan olması halinde otuz beş yıllık mesleki tecrübesiyle sektör sorunlarını çözeceğine inandığını söyledi.
otuz beş yıllık mesleki, eğer siyasi, eğerse çeşitli S T K, vakıf, dernek ve oda yönetimindeki tecrübelerimi, bilgi ve birikimimi odamız ve üyelerimiz için yılmadan, yorulmadan kurmuş olduğumuz güçlü kadromuzla ve sizlerle beraber odamız öncülüğünde sık sık bir araya gelerek şehrimizin paydaşları olan valilik, belediye ve diğer kamu kurum kuruluşları ile birlikte her daim üyelerimizin sorunlarını çözme noktasında gayret ve çaba göstereceğimizden hiç şüpheniz olmasın.
Sarıçiçek ekibiyle birlikte her zaman hesap verebilen bir yönetim anlayışıyla hareket edeceklerini dile getirdi.
Eğer nasip olursa seçilirsek odamız siz değerli üyelerimize hesap verebilen, sorgulamaktan kaçınmayan, hesap verilebilir bir yönetim anlayışı, anlayışıyla sizlere layık olacağımızdan zerre şüpheniz olmasın.